Türkiye'de en fazla zeytin ağacına sahip olan Manisa'da hasat sezonuna haftalar kala ağaçların boş kalması dikkat çekti. Nisan ve Mayıs aylarındaki dolu ve şiddetli yağışlar ile yaz aylarının kurak geçmesi nedeniyle verimde büyük kayıplar yaşandı. Yaşanan verim kaybı nedeniyle zeytinyağı fiyatlarının da yükselmesi bekleniyor. Dünyadaki en büyük zeytinyağı üreticileri olan İtalya ve İspanya'da da aynı durumun yaşanması hem üreticileri hem de tedarikçileri endişelendirdi.
Bu sene durum çok vahim. 50 senelik bir ağaçta şu anda 2 kilo zeytin çıkmaz. Biz bu şartlarda kendi zeytinimizi, kendi yağımızı çıkaracağız kendimize kadar. Yani satımlı bu sene zeytin yok. Biz dip zeytin deriz. Yani yağlık olarak toplanan zeytinler. Sezonda 10 liraya olan zeytin şu anda 40 lira 50 lira civarında söyleniyor. Bu da yağ çıkarmaya kalktığın zaman şu anda 170-180 lira yağın litre fiyatı. Sezonda da bu 200-250 arası olacağını tahmin ediyorum. Devletimiz şu andaki mevcut bizim kredi borçlarımızı, resmi ve tarım kredileri olan borçlarımızı ötelenmesini, artı çiftçiye bu yıl ek bir kredi vermesini talep ediyoruz. Tane prim zeytinlerinin bir an önce zeytin paralarının bir an önce hesaplara yatmasını bekliyoruz. Geçen yıl Haziran ayında bu yatmıştı. Bu yıl daha henüz bir şeyimiz yok. Ama bunu bir an önce yatırılıp çiftçiye bir nebze olsun bir can suyu verilmesini istiyoruz.